Akıllı telefonlar yaygınlaştı. Günlük hayatımızın bir parçası haline geldi. Birçok işimizi kolaylıkla bu telefonlarla hallediyoruz. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var, o da güvenlik.
Yani burada şimdi teknoloji hayatımıza girdikçe zaten bu sorular sürekli artıyor. Hani bu da karşımıza çeşitli yollarla geliyor. Hani bu internet kullanımıyla başlayan bir süreçtir. Hani internette de bizim genel düşüncemiz ücretsiz bir şey yoktur. Hani internette ücretsiz bir şey olduğunda ürün sizsiniz diyoruz. Örnek verecek olursak işte WhatsApp uygulaması ücretsiz bir uygulamadır. Ee, reklam da çıkmıyor karşımıza. Peki bu WhatsApp'ın sahibi Facebook. Bu insanlar hani bundan nasıl kazanç sağlıyorlar diye düşünebiliriz. Aklımıza direkt bu geliyor. Çünkü orada büyük bir veri var ve buradan nasıl kazanç sağlıyorlar dediğimizde işte WhatsApp'ta örnek veriyorum bir kol saati, bir e, beyaz eşya konuşuyorsunuz. Facebook'ta karşınıza bununla ilgili reklamlar geliyor. Şimdi bu tür işlemlerle aslında reklam promosyon üzerinden bu insanlar bu yaptığımız işlerle üzerinden, veriler üzerinden aslında para kazanmış oluyorlar. Bu bizim en basit olarak dediğimiz bir işlem oluyor.
Son dönemde akıllı telefonlara indirilen uygulamalarla sanal alışveriş yapılmaya başlandı. Cep telefonları sürekli ortam dinlemesi yapıyor. Her şey kayıt altına alınıyor. O kayıtlar daha sonra reklam firmalarına gönderiliyor. Böylece konuşmalarınızla ilgili tüm ürünler internette ulaşırken karşınıza reklam olarak çıkıyor.
E bunun dışında telefonlarımızda işte Apple'da Siri var, işte Android'de Google Asistan var. E bu tür uygulamalar zaten hani biz de kullandığımız zaman e, konuştuğumuzda zaten o bizim e, ses tonumuzdan bizi tanımak istiyorlar. E, bizim ses tonumuzla kim olduğumuzu öğrenmek istedikleri için bu tür çalışmalar teknoloji üzerinde yapılıyor ve bunlar sürekli de devam edecek. Hani bundan nasıl kaçınabiliriz dersek de bundan kaçınabileceğimiz çok bir durum yok. Sadece biz bilinçli kullanıcılar olmalıyız. Hani biz bunu kullandığımızda hani e, nasıl kullanmamız gerektiğini, yani bir şeyi daha üst seviyede kullanmamamız gerektiğini, yine WhatsApp'a gelirsek WhatsApp'ta kullanıyoruz. E, kimlik fotokopisi WhatsApp'tan gönderiliyor. E, kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında aslında WhatsApp'la kimlik bilgilerimizi paylaşmış oluyoruz. Ha, kimlik fotokopisini paylaşmamıza gerek var mı? Bu ihtiyacı bizim belirlememiz lazım. Ya da telefonumuza uygulama yüklüyoruz. Uygulama diyor ki işte mikrofona erişeyim, kameranıza erişeyim, fotoğraflarınıza erişeyim, rehberinize erişeyim diye izinler istiyor. Şimdi bu uygulama gerçekten ihtiyacınız var mı? İhtiyacınız olmayan uygulamayı yüklememek gibi bir artık bir seçeneğiniz var. Hani